Herkese merhaba. PMDG 737'de SimBrief uçuş planı oluşma ve FMC doldurmayı göstereceğim. Şu an Adana'dayız. Adana'nın aslında yeni sürümü bu. Bayraklar falan eklendi ve buradaki Cafe Park tekrar modellendi. Şimdi çok göstermeyeyim, zaten daha önce fotoğrafını paylaşmıştık. Şimdi ne yapacağız? Uçak yine Cold Dark'ta başlıyor. Bu arada tabii Phoenix çıkacak yakında. Onu da yine çekeceğiz ama çok fazla video malum birikti ve geçtiğimiz hafta boyunca her gün uçarak ve her akşam yayın yaparak PMDG 37-700'ü biraz daha işte doğru yapmaya çalıştık ve artık hani video çekmeye ve bazı şeylerin doğru halini göstermeye hazırız diyelim. Şimdi içeri bir gelelim. Cold Dark'tayız. Buraya basılı tuttuğunuzda tabii açılıyormuş Cold Dark'ta ama ben öyle yapmayacağım. Şimdi bir karmaşa var MSFS'te bu PMDG için. Cold Dark'ta nasıl başlatırım diye. State'ler var biliyorsunuz, durumlar var, böyle uçağın başlama durumları var ilk açtığınızda. Bunları biraz göstereyim hemen arada. Şimdi FS Section'a değil de burada PMC Setup'a geliyorsun. Bak burada Startup State Cold Dark var. Panel State Save var. Panel State Load var. Şimdi Panel State Load dediği olay şu. Yani önce mesela diyelim ki ben nasıl başlıyorum? Ben Startup State'ten seçiyorum önce zaten. Başlama durumu bu. Başlama, uçağın başlama pozisyonunu Cold Dark mesela tıklarsanız buraya bir sayfa gelir. Approach, Apron, Apron, Apron Long, Climb, Cold, Cold Dark, Cold Dark GPU, Cruise, Final, Hangar, Hangar, Runway, Taxi falan. Mesela diyelim ki pist başına başlayacaksınız. Runway'de yapın ya taksiye hazır yapın hemen. Ama hani bu startup state dediği her zaman uçağı açtığınızda öyle başlatır. Yani Cold Dark istiyorsanız Cold Dark başlatır hep uçağı ya da diğer türlü. Mesela burada Cold Dark seçtiğinizde Cold Dark olur abi. Yani hani Cold Dark GPU derseniz Ground Power bağlı başlatır. O yüzden benim videonun başına gibi böyle bataryayı açmama falan işte açmama gerek kalmaz. Direkt Ground Power bağlı gelir. Ya da işte yine olur belki, bilmiyorum. Cold Dark yapın, execute deyin. Cold Dark'ta başlar uçak. Diyelim ki Cold Dark başladığınız zaman geç kaldınız, işte uçağı hızlıca çalışmak istiyorsunuz her şeyiyle beraber. O yüzden onun içinde panel state load var. Buraya geliyorsunuz, Cold Dark diyor. Cold Dark GPU Cruise Final Hangar diyor. Taxi Runway diyor. Görüyorsunuz approach diyor. Approach'a yakın bir şekilde başladı sizi. Yani bu biraz garip bir olay ama neyse. Diyelim ki biz hangar yapalım bunu. Tıklarsak execute diye. Şu an yükleniyor, görüyorsunuz. Uçağın her şeyi sıfırlandı aslında. Ama yani ne kadar sıfırlandı şimdi onu ben söylemeyeyim. Ya da diyelim ki biz buraya bastığımızda mı oluyordu? Ama geldi FMC gördüğünüz gibi. Güç vermeden geldi yani. Yine burada mesela diyelim ki biz cruise yapacağız. Tıklayalım mı abi? Çok manyak bir şey olabilir şimdi, durun. Execute diyorum. Ya uçak karıştı abi şu an, durun ya. Bak her şey çalışır vaziyette gibi başladı bu. Ekranlar gelmedi hala. Uçuyor abi uçak. Alo, <laughs> uçak uçuyor. Uçak uçuyor. Uçar pozisyonda başladı. Aa gidiyor. Allah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Uçak uçuyor.
Ekrana gelmiyor tabii ama. Hani böyle bir şey olur. Yani. Eyvah, eyvah, eyvah. Ama uçak böyle kaldı şu an. Ama tabii böyle olmaması gerekiyordu ondan. Kontrol 6'ya basarak yukarı gelelim. Burada şimdi ne yapacağız? Battery açalım. Uçak geldi gördüğünüz gibi. FMC de çalışacak şu an geldiği için. Emergency Light'ı bir arm edelim. Seatbelt'ler auto olsun, açılsın. Burada şimdi kontrol 3'e basarak FMC'ye gelelim. Burada ben hem SimBrief'i göstereceğim hem de SimBrief'i çektiğimiz klasörleri ve FMC'deki bazı giriş ayarlarını. Yani ben direkt burada aslında uçağı Cold Dark'tan başlatıp SimBrief uçuş planı birlikte doğru kalkışı hazırlayacağım. Ama daha sonraki videoda sıfırdan başlayabiliriz ve PMDG setup gibi olayların hepsini gösterebilirim, yani diğer ayarları. Zaten kurcaladıkça her şey basit ve anlaşılabilir olduğu için anlaşılıyor. Kolay. Ama tabii doğru bir uçuşu işte yapmak için bazı şeyler var. Şimdi FS Section'a gelelim. Buradan Ground Service'e gideceğiz ve buradan da Ground Power ben request edeceğim ve bağlatacağım. Ve bunu hatta tipini falan değiştirebiliyorsunuz. Buradan çok seçenek var. Ve geldi gördüğünüz gibi burada geldi ve kablo bana bağlandı. Artık Ground Power'ım var. Kontrol 6'ya tekrar gelelim. Burada Ground Power görüyorsunuz. Ground Power Available diyor. Aşağıya tıklarsak artık Ground Power'a geçer uçak. Tabi bunun farklı versiyonu da var ama onlara biz girmeyelim şu an. Onlar önemli değil. Hızlı ve basit. Ve daha sonra işte öğrendiğimiz şeylerle anlaşılabilir bir şekilde sunalım ve ondan sonra detayları falan öğreniriz. Window 8'i açalım abi. Window 8'i bir açalım. Bunu passenger cabin yapalım. Air temperature. Burada tabi değiştirebiliyorsunuz yine ama mesela hidrolik pompalı var şu an burada. Elektrikli hidrolik pompalı var görüyorsunuz. Şunları da 10 yapalım. Açık yapalım. Şu an sesleri falan duyuyorsunuz. Burada başka ne yapacağız? APU başlatmak için şu an ben yapmak istemiyorum. APU başlatmayacağım. Şu EFT'yi açarsanız yakıt pompasında sol motorun arka kısmı diyelim. Değil mi? APU'yu bununla başlatabilirsiniz. APU'yu bir tabi açtıktan sonra işte açacaksınız. Ondan sonra start yapacaksınız falan. Önce start yapacaksınız, sonra gelecek açacaksınız falan. Neyse, yaw damper mesela açabiliriz. Şu an muhtemelen atmayacak. Atarsa attı, şu an hazır değil. Tamam. Neyse, şimdi kontrol 3'e tekrar gelelim. Geldik. Şimdi geriye geleceğiz. Fuel kısmından libre olarak görüyor burada ama bunu niye öyle oldu şimdi? Uçağın livery'sini ben değiştirdim. Anadolu Jet'e geldim buraya. Bunun kilogram almam gerekiyor. PMC setup'a geleceğiz. Aircraft abi display diyelim. Burada Speed de şey rudder kontrolü. Burada açmanız gereken bazı şeyler var bu arada. Yoksa direkt sıfırdan geliyor abi. Biraz ters oluyor öyle livery değiştirince. Ondan sonra burada libre var. Weight unit gördüğünüz gibi 9. sayfada. Bunu kilograma alalım.
Yine PMDG setup'a gelirsek Aircraft'tan Equipment'a mesela bazı şeyler kapalı olabilir şu an. Mesela bakalım abi. Şu an mesela yaw damper ben görmek istiyorum atıyorum yukarıdaki dalgada. Buradan açabiliriz. Böyle çeşitli ayarlar var 15 sayfa. Bunlar açık yine. Cowl 40 falan bunu açabiliriz yine AGP için. Böyle Head-up Display'i buradan açabilirsiniz. Dump göstergesini yaw damper'in buradan açtım. Buradan da açarsak yukarı gelir. Tamam. Bunları çok da Wi-Fi anten mesela yine koyabilirsiniz buradan. Q-band falan var işte yine. Tamam. Auto Ignition yapmıyoruz. Tekrar şimdi menüye gelelim. Ya fuel'den zaten yakıtımızı dolduracağız. Şu an kilogram oldu gördüğünüz gibi. Bunu set 1.3 derseniz tabii 1.3 olur. Biz tabii uçuş planındaki şeye göre dolduracağız. Payload'a gelirsek yine burada hazır dolu olarak geliyor. Bunu send empty dersek bomboş olur şu an uçak. Oldu zaten gördüğünüz gibi. Kapılar sol merdiven açık geliyor. Kapatabilirsiniz. Merdiveni kaldırabilirsiniz. İkinci sayfada tabii kargo kapıları vardır. Tabii kargo versiyonu kurarsanız ikinci sayfasında onun kargo main kapısı çıkar. Pushback var, kendi pushback. Toolbar pushback kaldırdık bu arada. Biraz performans sorunu yaratabiliyormuş. Dün akşam zaten bayağı bir olay oldu Phoenix'in yayınlarında. Ground servisi görüyorsunuz. Yine ikinci sayfada maintenance one, işte fuel truck çağırabilirsiniz. Şu an mesela yakıtımı sıfırlayabilirim tabii yine sıfır yazarak diğer sayfada ama target yazarsınız mesela buraya. Yani mesela diyelim ki buraya 10.000 yazdınız. Yakıt kamyonu çağırdığınızda size 10.000'e kadar yükleyecek ya da target 1000 olacak. 1000 yazdım. 7966 olur burada. Gerek yok ona. Yine diğer sayfalarda zaten yine bagajla ilgili kartları, loader'ları çağırabiliyorsunuz. Buraya target yazıyorsunuz ya da işte daha önce daha kolay yapmak için, buna beklemek için payload kısmına direkt yazarsınız aralıklarını. Yayında mesela öyle yapıyoruz. Ground Power aktif gördüğünüz gibi. Şimdi init'e gelelim abi. Menü FMC görüyorsunuz. Post init ya da index'e gelelim mesela, tıkladım şurada. Ident zaten az önceki sayfa. Index, post dersen şimdi neredeyiz biz? Adana'da. Adana'nın ICAO kodunu referans airport olarak girelim. Yazdık, girdik. Koordinatı geldi. Gate'e yazabilirsiniz doğru numarayı biliyorsanız. Yani 5 mesela atıyorum. 5 yazdık, bakalım bulacak mı? Buldu. Şimdi burada tabii IRS'i açmamız gerekiyor. Ctrl 6'ya gelirsek burada değil. Nerede? Yukarıda Ctrl 7'ye basarsak biraz panel right açalım abi, açtık. Yaw damper'ı şimdi açalım. Gene atıyor. Ctrl 7 diyelim. Şimdi burada Align Navigation ETT var. Fly by Wire'da ya da Airbus'ta olduğu gibi zaten bilmeyen için söyleyelim. Bunu Align ve Nav'e getireceğiz. Align, Nav. ETT yaparsanız ya da kaçırırsanız kapatıp açmanız gerekiyor bu arada. Hani böyle gerçekçi şeyler var, detaylar var malum.
Stall warning. Yok <laughs> yok için. Neyse, bunu açtık. Bu birkaç dakikaya align olacak. Gerçekçilik şeyini ben kapattım onu. Biraz daha hızlı align oluyor. Ve geldi, yukarıdaki koordinatları tıklıyoruz sağ tarafa. Aşağıya geliyor, gördüğünüz yazılıyor FMC'de. Bunun üstüne tekrar yapıştırıyoruz abi. IRS position'ı oldu. Route'a geleceğiz şimdi. Route'ta gördüğünüz gibi origin, yani departure, kalkış havalimanınız ve destination'da varış Adana'dan Ankara olacak. Şimdi bunu manuel olarak girebilirsiniz. Ama biz SimBrief'ten yapacağız. Tabletimiz yok burada maalesef şu an. SimBrief için ne yapacağız? Şimdi tarayıcıyı açalım. Geldik. 2-3'ten kalkacağız Adana'da abi. 2-3'ten kalkacağız. SimBrief'e geliyoruz. Şimdi buraya işte TK falan yazın ya da 2-2 yazın. Sallayın bunları. Benim için önemli değil bunlar şu an. ICAO yazacağız. Yine aynı olduğu gibi LT işte AC işte Alpha Charlie. Burada şimdi profiller var biliyorsunuz. Uçakların, airframe'lerin. Yani biraz daha büyütelim abi. Boeing'i bulacaksınız burada ama Boeing 737-700 abi bizimki. Bak BBJ değil. BBJ 2 falan var. Ama şimdi ben bununla uçtum mesela ilk yayınlarda. Daha sonra şu profili indirdik. PMDG için yeni bir profil oluşmuş MSFS'te. SimBrief airframe'ini veriyor size burada. Linklerini veriyor mesela bunu indirdiğinizde. Bunun linkini vereceğim. İçine giriyorsunuz. O linkine tıkladığınızda size airframe sayfası oluşuyor burada. Yani My Fleet falan var ya burada abi. Bak şimdi. Bu PMDG yazanların hepsi şey, PAX 128 de var, 148 de var. Bunların hepsi şey. O profil oluşan biraz daha doğru veriler diyelim. Kargo zaten. BBJ falan oluşmadı henüz. Gerek yok. Hani bu da kargo mesela. Bunu ben başka bir yerden bana Alpine vermiş BDSF olarak. Prepar'da oluşmuş bir veriydi. Şimdi ben bunu değiştirdim. Bunu kullanıyorum artık. Yani bu Averet diye bir, yok, Evmeter diye bir adam var. Bunun profilini kullanacağım airframe olarak. Siz de bunu oluşturursanız mesela edit dersek buna yine görürsünüz böyle şeyler oluşuyor. Bu veriler oluşturacak bize profili. Şimdi SimBrief'e tekrar gelelim. Ben buradan hemen 148 olan base weight'i seçeceğim. 128 dediği şey business class'ta olan versiyon. Ben şu an bunu tabii değişmedim. Değiştireceğim yine. Seçtik. Tamam, geldim. Ya Turkish Tutu yapalım bunu, tamam. Uçuş süremiz zaten. Bunu mesela diyelim ki biz 110 120 yolcu yapacağız diyelim. Tamam hadi yaptı. Ya da yok, 130 yolcu yapalım biz. Yükü de mesela diyelim ki kargoyu da oto yapalım. 05'ten diyor, 2-3'ten kalkacağız biz. SI'de değişecek tabii. Aynı yine sonuçta 03'e ineceğiz, tamam. Yine rotamızı burada görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde tamam, bu klasik olay. Ama şimdi bunu oluşturduktan sonra işte yapmamız gereken bir şey var. Şimdi bunu Generate Flight diyelim abi. Geldim. Bugün biraz şey video çekiyorum ama tam video kafasında değilim aslında. Toplam ağırlığımızı falan verdi. Zero fuel weight verdi. İşte block fuel'ı falan verdi. Cruise altitude falan verdi. Tabii bunu yine siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama. Şimdi aşağıya geleceğiz. Aşağıda gördüğünüz gibi SimBrief. Burada bazı şeyleri dikkate alıyoruz. O yüzden mesela cost index'i gireceğim zaten. Average wind'i gireceğim burada yine.
Yine mesela şöyle aşağı girsek şimdi burada uçaklar var, görüyorsunuz. Burada ne var? Böyle bak PMDG Flight Plan var. ICAO yazmış nokta route diye kısa yol olarak oluşmuş. Bunu download diyebilirsiniz. Ya da işte PMDG Wind Uplink var. Bu da işte forecast'ı falan ya da rüzgarı falan size veriyor bilgi olarak. FMC'den talep ediyorsunuz bunu. Ama ben bunu kullanmıyorum. Ne kullanıyorum abi? Ben SimBrief Downloader var. Nerede indireceksiniz onu? Uf, vallahi o nerede? Ha, burada bak FMS Downloader var. Bunu indirin abi. Hesabınıza giriş falan yapın. Tamam bak böyle bir sayfası oluyor. Yani ben de şimdi yapacağım bunu. Şimdi SimBrief Downloader açıyorum burada. Ekrana geldi. Son OFP burada gösterir size abi bak. Son uçuş planı bak gördüğünüz gibi. Ama nereye yükler? Mesela diyelim ki PMDG uçağınız var. PMDG uçağının yolunu burada belirtirsiniz. Neresidir bu yol? Packages içerisindeki yoldur. App data içerisindeki yoldur. Yani ben onu masa üstüne de ekledim mesela. Şurada work görüyorsunuz. Şimdi şöyle büyütelim. Şimdi ne yapıyoruz? App data'ya giriyorduk ya, gizli klasör lokal. Ondan sonra burada packages var biliyorsunuz. Packages'e geliyoruz abi, paketlere geliyoruz. Burada Microsoft Flight Simulator seçeceğiz. Burada Microsoft Flight Simulator var görüyorsunuz. Bunun abi neresine geliyorsunuz? Local State. Burada packages var yine görüyorsunuz. Packages'ın içinde yine burada büyütürsek PMDG Aircraft ya da Milviz Aircraft gibi şeyler. Burada aslında yine uçuş planı ekleyebilirsiniz mesela Airsoft CRJ için ama biz PMDG Aircraft 737'ye geleceğiz. Bunun içerisinde Work diye bir klasör var. Work. Work'ün içerisine geliyorsunuz. Aircraft'ta değil de F var gördüğünüz tablet henüz gelmedi. Navdata var. İşte Navigraph falan. Panel dediği şey zaten uçağı başlatma pozisyonu. VX dediği yer WX dediği yer Weather. Wind Uplink yani Flight Plan zaten Flight Plan. Şimdi bak buraya geldiğiniz gibi bak bir sürü burada benim Flight Plan'im var gördüğünüz gibi ben bunları hep yükledim. Aynı isimde varsa tekrar zaten üzerine yazıyor. Mesela şimdi ben ne yapacağım tekrar? Flight Plan, PMDG Flight Plan. Burada download edeceğim. Yani ben burada klasörü seçtim. Burada klasörü buldum. Bak burası doğru yeri okuyor gördüğünüz gibi. Direkt uçuş planı hazırladım. Uçağımda da hazırım. Direkt burada download'a basıyorum ve bak aynı şeyi üzerine yazdı. Bak buraya geldi. Tekrar burada Wind Uplink'i de yükleyeceğim. O da WX yani Wind Weather'ın içine gidiyor. Export ediyorum oraya. Bak yüklendi geldi. Tamam. Hani bu yol zaten vereceğim aşağıda yine. Şimdi tekrar buraya gelirsek. Şimdi FMC'deyiz yine. Flight Plan Request dersek böyle bir sayfa açılır. Route Files diye. 19 tane dosyam var. Uçuş planım var. PMDG 37'ye gelirsek. Şimdi tabii bunu yaptıktan sonra eğer çıkmıyorsa ilk defa yapıyorsunuz uçağı kurdunuz falan. Kapatıp açın tekrar girin. PMDG 37 diyoruz. Bak bir sürü uçuş planı var gördüğünüz gibi. Sağa tıklıyoruz. Ankara Adana gördüğünüz gibi burası. Letap diyelim şey Letek diyelim hadi atalım. Seçiyorum ve select diyorum. Bekleyeceğim şimdi. Şimdi route uplink ready diyor. Load dersem Yüklemeye başlayacak. Daha sonra save diyebilirsiniz, active diyebilirsiniz. Active dediğinizde execute çıkacak. Execute'e basıyorsunuz ve uçuş planı geliyor. Kalkış yapacağınız pisti yazmanız gerekiyor runway'e. 2-3 yani yazıyoruz. Ya da daha sonra departure arrival kısmına, yani şuradan da seçebilirsiniz. Yazalım. Execute diyelim. Tamam. Bir sonraki sayfada ne diyor? Perf init. Ben şu an bunu doldurmayacağım. Önce ne yapacağım? Menüye gelelim. Ben bu uçağı biliyorsunuz şimdi 128 olarak görüyor ya. Yani şeyde FS Section'a gelip payload'a bak. Business class var şu an. Onu ben değişmek istiyorum. Ne yapacağım? PMDG setup. Şimdi aircraft ayarları aircraft ayarlarıdır abi. Options'ta genel uçak ayarları, PMDG'nin uçaklarıyla ilgilidir. Yani 37 cargo ve passenger işte BBC dahildir buna. Mesela ben bak artık bu şeyle kullanıyorum bak. Engine oil use less falan, bunları işte artık daha gerçek yapacağım. Aircraft'a gelelim. Nerede olacak bu olay? Hani display'de mi bakalım. Hani bunları tabi açabilirsiniz yine. Nerede abi? Burada bakıyoruz şimdi. Var mı burada? Şu an. Yok. Geri geliyoruz o zaman. Equipment'e gelelim abi. Burada ne var? Burada tabii ekipmanlarımız aslında uçağın aslında sahip olduğu donanımlar diyelim. Burada bakalım şimdi nerede var? Burada göremiyorum. Burada da göremiyorum. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Zaten az önce bunları açtık. Burada tabii test paketleri falan var. Bunları eklediğinizde uçağı test için kullanabilirsiniz. 13'e geleyim bak. Bak 13. sayfada burada var. Ne diyor? İşte eyebrow değil de bu eyebrow'ları ya kaş falan takmayın. Güzel olmuyor. Burada two class single class var. Tıklıyorum abi bir kere daha. Single class'a geçiyor şu an. 148 kişilik bir uçak olacak bu. Air Stairs installed falan var. Tamam. Cut off switch style var. Old. Old kullanıyorum ben. Yani bunu mesela new yaparsanız şöyle dandik olur. Eskisi daha iyi bence. Neyse tamam geldi. Tekrar kontrol basıyorum. Şimdi geldi. O zaman FS Section'a tekrar geliyoruz menüden. Şimdi yakıtı dolduralım abi. 0 dersek mesela 0 olur yakıt. Şu an çünkü zaten Ground Power'da çalışıyor uçak. Gross weight değişti mesela gördüğünüz gibi. 5481 kilo demişti. 5481 yazıyorum ve buraya tıkladığım gibi bu yakıt geliyor bana. İsterseniz kamyon çağırıp yapın yani diğer taraftan. Ben şimdi onu yapmayacağım. Hızlı göstereceğim. Zaten onu zaten gördünüz, anlıyorsunuz. Geri dönelim. Payload'a gelelim. Payload'u şu an gördüğünüz gibi business class kapandı. 148 kişilik bir ekonomi sınıfı bir uçak oldu. Ne almıştık biz yolcu olarak? Nereden bakacağız yine? Yani SID'ler burada, route burada zaten. SimBrief'e geliyoruz tekrar. OFP'ye. Lido olarak oluşuyor tabii ki. Lido olarak kaydedin bunu mesela. Lido olmazsa biraz hani farklı olabilir düzen buradaki. Block fuel gördüğünüz gibi bak 5481. Trip işte ekstra taksi yakıtı falan görüyorsunuz. Aşağı yine route burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra daha da iniyorum. Zamanlarımız burada. Ve ağırlık bilgilerimiz yine burada. PAX 130 demişiz. Cargo 3.4 vermişiz otomatik olarak. Payload toplamda 14.5 ton. Zero fuel weight'imiz 53 ton. Zaten bu uçak 70 tonluk bir uçak aslında.
Yakıtı yine burada vermiş gördüğünüz gibi. Stop trim falan işte low olayını vermiş. Şimdi ben buraya pax olarak 130 gireceğim. 130 yazıyorum buraya ve ağırlık yine değişiyor gördüğünüz gibi. Ve ön ve arka kargoyu da gireceğim şimdi ayrı olarak. Bunu ikiye böleceğim tabii ki de. 1600 değil 1700 olacak. 1700 yazın burada mesela. 1.7 yazmayın. 1700 yazdım, değişti yine ağırlığım gördüğünüz gibi. 1700 yazıyorum yine. Kargoyu da girdik. Artık burada bir işimiz yok. Uçak yükünü aldı diyelim. Tamam. Ondan sonra şimdi init'e gelelim tekrar abi. Bak init'e geldik. Index'ten perf, takeoff, approach, offset, bunlar bizim kullanacağımız sayfalar. Perf'e gelirsek şimdi perf internet şey olarak işte bu sayfada artık ağırlık bilgilerini doğru olarak gireceğiz. Uçağı hesaplatacağız. Perf init request var gördüğünüz gibi sağda. Tıklarsak yine uçuş planında olduğu gibi bize bekletecek. O verileri, uçağımızdaki verileri okuyacak. Ona göre dolduracak. Şimdi ben böyle yapıyorum. Başka bir yanlış bir durum olabilir. Daha doğru hesaplanabilir bunlar. Oluyor çünkü. Ama şu an böyle bir uçağın kendi içerisindeki sistemle hesaplayalım. Tekrar load dersek, execute dersek bilgilerimiz gelir. Şimdi mesela burada flight level 28 vermiş. Burada flight level mesela bize 36 demişti. Flight level 28.000 feet yapmış burada bize. Bunu değiştirebiliriz elbette. FL yazdığınızda diyelim ki 36 istiyorsunuz. Tamam, olabilir. Ya da ATC size böyle verdi VATSIM'de ya da IVAO'da. Execute derseniz değiştirilir bu. Tabi sıcaklık verileri buna göre de değişir ayrıca. 28.000'de kalsın abi. Execute diyorum tekrar. Şimdi cost index mesela bana 10 vermişti. Ona nereden bakıyorduk? Tekrar bakalım. SimBrief'e gelelim tekrar. Yukarı üst sayfaya gidiyorum. Burada cost index'im 10. Bazen 60 olur, bazen değişir abi. Bak şimdi bu uçağın ekipmana bağlı olur. Hani bunu biz şu an sallayın. Bunu böyle ne veriyorsa yapın. Yani daha doğru bir hesaplama programınız varsa TopCat gibi onu yaparsınız. 10 diyelim biz buna. Execute. Zero fuel weight'in burada gördüğünüz gibi planlanan yakıt burada. Planlanan şeyi ben yazmıyorum. Yazılabilir elbette. Mesela buradaki cruise ağırlık merkezi var mesela bunu. Gerçek pilot vardı yayında. SL diye biliyorsunuz. Belki izliyordur. 22 falan yap diyordu. Mesela slash 22 yazarsanız sağdaki yere 22 gider. O zaman bir böyle değişiyor gibi oluyor uçak ama hadi bakalım. Hani tam olarak açıklamıyorum şu an. Transition altitude mesela yazalım 10.000 Adana'da. 10.000. Zaten çok basit bir arayüz. Hemen anlıyorsunuz her şeyi. Cruise wind var mesela. Şimdi orada iki farklı şey var bence. Yine SimBrief'e geliyorum. Burada mesela average wind var. Ortalama rüzgar. Cruise'daki diyelim. İşte 259'dan 0.28 demiş. 28 knot. Mesela aşağıya gelirseniz böyle weight'in de altında, flight log'un da altında mesela bize wind information verir. Yani biz zaten wind uplink'i yükledik rota olarak, rota gibi. Mesela top of cruise'da mesela diyor ki işte 257 050 sıcaklığı falan veriyor burada. Ürgüp, TOD'umuzdaki sıcaklığı falan veriyor mesela gördüğünüz gibi. Hani ben burada ne yazayım bilmiyorum. Yani işte hadi diyelim ki 259 top of descent'i mesela bu ya da top of climb'ı yazalım. Çünkü cruise'a geçeceğiz.
257 050 yazalım mesela. Yazalım. 257/050 yazdığımızda buraya gelir. Tamam. N1 limit var mesela. N1 limiti doldurmazsanız, seçmezseniz burada yani. Şu an mesela 24 olarak seçili. Daha az yapalım çünkü yine gerçek pilot olan Esel yayında söylemişti. Hatta başka falan da yazmıştı. Hatta ben şimdi yokla kaldırdığım için daha farklı oluyor mesela uçak. Şimdi 20 yapacağız biz, 20K yapalım. Çünkü motoru bir limitlemesi gerekiyor. Yani flex gibi ya şey gibi ya da acceleration hızlanmasını falan yani yavaşlamasını atıyorum. Daha doğru yapması gerekiyor ağırlığa göre. Bunu mesela TO 2 dediği, take off 2 dediği ayara getirelim. 20K yapalım mesela bunu. Climb 2 yapalım. Böyle daha ben iyi kaldırıyorum. Daha doğru kaldırıyorum uçağı. Daha iyi kaldırıyorsun ve yönlendirmesi, işte kullanımı falan manuel olarak daha iyi oluyor. Yaptık, tamam. Yani bunu doldurun bence. Take off'a gelelim. 5 flap'le kalkılıyor zaten bu uçaklarda. Şeyde diyelim hani bu uygun pist 5 flap'e. Daha kısa bir pist varsa 10 flap yapabiliriz tabii ama şu an ben pek öyle bir yerden kalkmadım. 5 flap yapıp yazıyorum. Buraya tıklarsam ağırlık merkezini hesaplar. Buraya gördüğünüz gibi gelir ama şimdi biz 22 yaptık. O 22 buraya yazılmalı mı? Yazarsınız mesela 22 olarak. Şimdi mesela trim değişir. 22 olarak yazalım. Ağırlık merkezi şu an tablette göremediğimiz için biraz garip oluyor. Hadi yaptık diyelim, tamam. 5.98 trim verdi. Bunu take off'tan değil de taksiye çıkarken bunu ayarlayacağız. Şimdi sağda hızlarımızı, take off referans hızlarımızı verdi. Tıklıyorum. 127, V rotate 129, V2 134, tamam verdi. Başka ne yapacağız? Şimdi burada aslında departure arrival'dan tabi SID'imi seçelim. Neydi SID'miz? Yukarı gelelim. Keme 1B, kemer 1B. Buradan seçelim. Zaten pist seçtim. Eğer pist seçmeseydim zaten önce pist seçecektim. Burada önce pist seçilecekti. Daha sonra bu SI seçilecekti. Execute diyorum. Tamam. Departure Arrival'a geliyorum tekrar. Burada Adana'yı yaptık. Ankara yapacağız şimdi Arrival'da. Manuel yazabilirsiniz tabii ki de bunları. Ben burada önce tabii Star'ı seçeceğim. Çünkü önce approach ya da işte bu değişebilir mesela. Ben artık değiştiriyorum tabii zaten. Bir şey değişti, rüzgar değişti. Çünkü kolay abi. Uçak tam. Tam bir uçakta her şey yaparsınız. Mesela yayında biz çok şey denedik değil mi? Yani go around verdim, yaklaştık, farklı yerden döndük, sildik falan. Bunlarda denedik uçağı çok güzel oluyor. Yani o yüzden ben artık her şeyi yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi. Burada SID'miz değil de star'ımız ne olacak? Bakır 1. Tamam, Bakır 1 yapacağız. Bakır 1 F var. 1 R olacak. Seçiyorum. Bir de şöyle bir durum vardı bu uçaklarda. Önce diyelim ki kalkış yapacağınız yerde önce pist seçiyorsunuz. Daha sonra SID seçiyorsunuz. Yani kalkışın bilgilerini öyle diyelim. Varışta ise önce pist seçerseniz tabii star'ı görmez. O yüzden yine önce ben ne yaptım? Star'ı seçtim. Execute dedim. Daha sonra burada sağda approach içinde ILS 03 Zulu işte sağ pist seçeceğim. Yine execute diyorum. Transition verirse tabii seçiyorsunuz ya da seçmiyorsunuz. Ya da silersiniz ya da yeniden eklersiniz burada gelip. Kolay yani bunlar. Execute diyorum. Artık bence oldu uçak. Şimdi Lex'e gelirsek bak Adavor'u görüyorsunuz. 2-3'ten kaldıracağım. Döneceğim falan böyle. Gördüğünüz gibi bak.
Bak. Discontinuity vermiş mi? Vermiş. Mesela discontinuity verdi de TR kısmında. Buna tıklıyorum. Bu aşağıya geliyor gördüğünüz gibi. Tekrar D'ne tıklıyorum. Yani discontinuity olan, yani bomboş olan yere tıklıyorum ve execute diyorum ve birleşiyor uçuş rotası. Bu hep olur. Ona göre haberiniz olsun. Bak mesela book dediği yer, çubuk dediği yer. Missed approach. Yani kontrol 1'e basarsak şimdi abi böyle. Lex'e gelirse gördüğünüz gibi. Hatta bunu bak şu an daha büyük yaparsak bak gördüğünüz gibi bak nasıl yapmış. Her şeyi yazıyor bize. Ya da flight plan'e gelelim abi buradan. Yani şurada kısaltırsak bu kalkış için gördük. Biz buradayız. Uçağımız burada, pistimiz burada. Kalkacağız. İşte döneceğiz böyle bir şekilde rotaya gireceğiz abi. Sonra diğer tarafa bak Selvi. Gördüğünüz gibi yaklaşmaya geldik. Bak 03R. Ama bunu mesela biraz büyütelim. Bak yaklaşmayı buradan nasıl gösteriyor gördünüz mü? Bak missed approach'umuz var. Eğer go around verirse inemezseniz oraya direkt gideceksiniz. Döneceksiniz 9000 feet'te falan, değil mi? Öyleydi. Ya da 6600 mü diyor orada? Bir dakika, 9000 feet olması gerekiyor missed approach ama neyse tamam döneceksiniz. Sonra tekrar buradan Departure Arrival'dan bir pist seçip ya da yaklaşma starınızı falan ya da başka bir şey ineceksiniz ya da ATC sizi yönlendirecek. Neyse tamam. Mesela bunu hektopascal alalım abi. Aldık. Bunu da alalım mesela. Flight Director açacaksınız buradan, işte bir sürü şey var ama bunu daha sonra göstereceğim. Yani özetle biz şu an SimBrief'e girdik abi. SimBrief uçuş planı doğru bir şekilde oldu, tamam mı, take off'a. Hani bundan sonra yapacağınız şey 5 flap'i almak burada. Trim'i ayarlamak. Yani şu an ayarlarsam uyarı verir. İşte auto throttle arm edeceksiniz taksiye çıkarken. LNAV, VNAV arm olacak. Flight Director arm olacak filan. Heading'inizi ayarlayın mesela pist başı için. 2-3'ün heading'ini ayarlayın mesela buraya kalkarken. İşte irtifanızı ayarlayın buradan. Ondan sonra VNAV'da zaten daha kolay tırmanacaksınız. Burada işte TAR'yi alacaksınız tabii take off'ta. Zaten checklist'i var biliyorsunuz British Aviation ve JD'nin. Onları indirin, onlara göre gidin. Onları da linkte vereyim ben. İndirin onu, çıktı alın. Ona göre mis gibi uçarsınız bu gösterdiğim şeylerle. Hani 10 numara oluyor. Mesela APU başlatalım mı şimdi? Başlatalım. Kontrol 6'ya gelelim. Buradan APU başlatabilirim. Fuel pump'ları açmama gerek yok diğerlerini de daha sonra açarız. Mesela APU mesela burada yine bak auto yazan yerde şimdi kabin altitude için mesela yine PEX falan açacaksınız tabii. Mesela geçen yayında PEX'i açmadan kalktım ben. Sonra kabin uyarısı verdi, basınç uyarısı verdi. Sonra tabii düzeldi falan, açtık, ayarladık bir şekilde. Mesela bunu ben ne dedim? 28.000 mi dedim? 28.000'e çekeyim. Landing altitude dediği zaten iniş irtifamız, yani Ankara'nın irtifası. Ankara irtifası neydi? 3300 falan olması gerekiyor ama böyle hızlıca çevirelim. Mesela 3320 falan yapalım. 3300 250 olsun, tamam yaptık öyle. Hadi doğrusu farklı olabilir neyse. Sonra mesela APU'yu başlayayım mı? Böyle start diyelim. Mesela burada FS Action'da tabii kalkmadan önce ne yapacaksınız? İşte Ground Power'ı kapatacaksınız APU'ya geçtiyseniz. Wheel Chocks'ı kapatacaksınız. Zaten onları kapattığınız gibi merdivenler kapanıyor ya da manuel olarak siz yapın. Bak mesela burada otobüsü bağlamadan Adana'da şey yapamazsınız. Yolcular bindiremezsiniz çünkü jetway yok. Stairs mesela bak stairs'ler değil de jetway yapabilirsiniz mesela burada. Değişebilirsiniz. Ankara indiğinizde bak şu an gidecek o. Kontrol 6'ya basalım tekrar. Şimdi AGT geliyor gördüğünüz gibi APU çalışıyor arkada. Gördüğünüz gibi bak çalışıyor arkada.
Merdivenleri gönderdim. APU buraya geldiğinde, şöyle sabitlendiğinde abi APU bleed'i açabiliriz. APU bleed'i açalım. Ve buradaki APU jeneratörü açacağız ikisini. Bunun ikisini açarsak Ground Power'dan APU'ya geçer. Bak. Şu an APU'ya geçti. Hani işte bundan sonra zaten yakıt pompalarını açıyorsunuz işte. Yaw damper tabi indirelim artık. Ondan sonra mesela işte taksiye çıkarsa zaten probe'u açacaksınız motor çalıştıktan sonra. PEX'i açacaksınız. PEX'i motor çalışmadan açmayın. Ondan sonra açarsınız. Şu an mesela Ground Power bağlı değil zaten. Ground Power'ı kapatabilirim hemen Ctrl 3'ten. Önce mesela Ground Power'ı kapatalım. Release edelim. Hemen çok su kaldırırsak zaten gidiyor ona yavaş yavaş teker teker. Yok oluyorlar. Bağlantıyı kopartıyor. Ctrl 6'ya basarsak motor ve diğer şey zaten yayında çok defalarca yaptım. İzleyebilirsiniz oradan. Ya da ben daha sonra tabii Cold Dark'tan başlayacağım eğitim serisine ama daha var. Bu hafta başlayacağız bir şekilde ama uçak tam daha rahat gösteriyorum elbette ama hadi neyse görüşürüz. Hoşça kalın. Video açıklamasında her şey var. T10 yapalım. Burada her şeyi ayarlayabilirsiniz abi. Çok rahat bir şekilde. Çok daha hızlı yaparsınız. Hiçbir sıkıntınız olmaz yani söyleyeyim. Takıldığınız yerle sorabilirsiniz. Bir sürü insan zaten yardım ediyor. Hiçbir problem yok. Mis gibi çözersiniz. Çalışan bir uçak, takır takır çalışan bir uçak, sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bu da işte Adana'nın yeni Kafe Mart'ı. Emre sıfırdan modelde bunu kapladı falan. Güzel oldu. Daha iyi yaptı. İçini şu an açamadık ya. İçini açmayalım. Daha sonra belki yine bir şeyler revize edilir ama şu an içi değil de böyle kalsın. Çünkü diğer projeler var. Ondan ama güzel oldu bu sefer. Daha gerçekçi oldu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.